Ayrışmak. Toprağa dikilen fide sonbaharda sökülüyor. Kenetlenen eller çözülüyor. Yağmur buharlaşarak topraktan ayrışıyor. Gece gündüzden ayrılıyor. Tahtaya çakılan çivi paslanıp kopuyor. Kalkmak üzere olan otobüs, otogardan onlarca ayrılık taşıyor. Okullar kapanıyor. Sınıflar ıssız, sessiz kalıyor. Vapur iskeleden uzaklaşıyor. Kız oğlandan soğuyor. Oğlan kızdan soğuyor. İki kalp birbirinden kopuyor. İki ip birbirinden çözülüyor. Ülkeler arasına sınırlar konuyor. Bebeğin bedenindeki ruh alınıyor. İnsan nefesini dışarı veriyor. Çocuk büyüdüm artık diyerek babasının elini bırakıyor. Birbirine sarılmış iki kişinin kolları çözülüyor. Kuş daldan uçuyor. Şeker çayın içinde eridikten sonra bedende çaydan ayrışıyor. Su, oksijen ve hidrojene dönüşüyor. İki kişi gözlerini birbirinden kaçırıyor. Adam ayakkabısını ayağından çıkarıyor. İnsanlar maçtan sonra stadyumdan ayrılıyor. Gökyüzündeki bulutlar dağılıyor. Misafir evden gidiyor. Birbirine eklenen anlar kopuyor. Geçmiş ve gelecek kayboluyor. Sadece anlar kalıyor. Ortaklar ayrılınca şirket tasfiye ediliyor. Çocuğun kardeşi ölüyor, kitabın cildi eskiyor, sayfalar dağılıyor. Kolide dizili mallar çıkarılarak birbirinden ayrılıyor. Kuşlar gökyüzünde dağılıyor. Adam arkadaşıyla buluştuktan sonra yaşadığı şehre geri dönüyor. Sözcükler dağılıyor. Cümleler parçalanıyor. İnsan susuyor. Kitap okumak için toplanan altı kişi evlerine dağılıyor. Moleküller atomlarına ayrılıyor. Film bitiyor. Aynı görüntüleri seyreden seyirciler dışarıda farklı şeyleri seyrediyor. Sinema salonu boşalıyor. Yıl parçalara ayrılıyor, mevsimler ve aylar oluyor. Tesbihin ipi kopuyor, taneler etrafa saçılıyor. Hiçbirinin sırtını dayayacağı tane kalmıyor. Bebeğin anneye bağlandığı göbek bağı kesiliyor. İnsan anlamsızlık içinde hayattan kopuyor. Kubbenin taşları düşüyor. Çocuğun başındaki toka çıkıyor, saçları dağılıyor. Raftaki kitaplar karışıyor. Kaldırım taşları yerinden sökülüyor. Ay ve güneş birbirinden ayrılıyor. Kıyamet kopuyor. Zaman duruyor. Işık prizmada yedi renge ayrışıyor. Kalp, ruh, beden, akıl, vicdan ve şuur arasındaki bütünlük bozuluyor. Kendimi darmadağınık hissediyorum diyen bir insan ortaya çıkıyor. Bir kudret eli her şeyi yerinden oynatıyor. Birbirinden ayırıyor. Kainatı her daim tasfiye ettiriyor, durulaştırıyor.
Varoluş ayrışmaktır. Ayrışmak ise durulaşmak. Yeni bir hale dönüşmek, yeniden yeniye yaratılmak, varlıkta ayrışma, mutlak varlığın her şeyi durulaştırmayı irade etmesi sonucudur. Mutlak varlık her şey arasındaki bağlantıları ayrıştırarak kainatı çalkalıyor ve yeni bir bütünlük yaratıyor. Ayrılma ve ayrışma kainatı bozmuyor. Kainatın yüzünü temizliyor, inceltiyor, düzeltiyor. Ayrılma ve ayrışma ile kainatın yüzüne serpiştirilen fanilikler, nihai tasfiye ve durulaşma olan kıyametin küçük örnekleri. Nihai ayrışma kıyametle olacak. İyi ile kötü, güzelle çirkin, inanmakla inkarcılık birbirinden sonsuza dek ayrıştırılacak. Bir daha bir araya gelemeyecek, buluşamayacak. Bir daha sonsuza dek ayrışma yaşamak istemeyenler bu dünyanın geçiciliğine ve geçici ayrılıklara razı olmalı. Narsistleşmiş benliğin dünyaya ve dünyadakilere yönelik tutkusunun sonucudur bu. Durulaşmak isteyenler ayrılma ve ayrışmayı bilmeli. Bunu başaramayanlar bu dünyayı sonsuz görenlerdir. Bu dünya sonsuz değildir. Sadece sonsuzluğun kazanıldığı yerdir.